Topal eskici kendisini sevip saymada insanı yadırgatan iki oğlu ile beraber çarşıda ayakkabı tamiri yapar. Kendisinin dışında hanımı, küçük oğlu Ali, kızı Zeliha, büyük oğlu Mehmet, gelini, üç torunu ile beraber sekiz kişilik bir aileyi geçindirip idare etmektedir Topal. İşleri ise kesattır. Ekonomik çıkmaz, oğullarının gençliklerinden ve cehaletlerinden gelen asi ruhları, bir de tam dükkanın karşısındaki gavur rakibi onu ve aileyi yeni arayışlara kaçınılmaz olarak yöneltir. Kurtuluş ve çözüm yolunu çabuk bulurlar. Aynen diğer ırgatların yaptıkları gibi yapıp tarlalarda pamuk toplayacaklardır. El ele verip ailenin kalabalık yanından yararlanıp kısa ve kestirme yoldan çok paralar kazanıp yeni bir sermaye oluşturup kendi zanaatlarında daha iyi bir işe girecekler, girişecekler, kundura imal edip satacaklardır ve benzeri başka planlar kurarlar. Ve evdeki hesap çarşıya uymaz. Misali Çukurova'nın kütlüğü sandıkları kadar kolay toplanacak gibi değildir. Ağır çalışma koşulları, sıtma ve dizanteri hastalıkları, rakısızlık ve cigarasızlığın yanı sıra en çok da oğullarıyla atışıp tutuşan baba, büyük bir kavga sonrası eşiyle kızları Zeliha'yı da yanlarına alarak tarlalara ilk taşındıkları andan beri aileye iç güvey gibi giren ve bir daha yanlarından ayrılmayan damatları olacak Ünal ile geride oturdukları mahalleye göçerler. Oğullarını ebeveynler reddedip kavga etmiş, evlatlıktan reddedip defnetmişlerdir. Kendi kaderleri ve toyalleriyle bir baş başa bırakmışlar, bırakmışlardır. Çok sonra yeniden bir araya gelen aile ekonomik olarak tarumar olup mahvolmuşken ailenin yeni üyeleri gelin ve damadın bir fabrikada iş bulmalarıyla hayata dönerler.